Tabii ki.
Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlar, bu dönem Atölye Z Talks to söyleşilerinin üçüncüsünde Profesör Doktor Çiğdem Varol Özen hocamız ile gerçekleştiriyoruz. Kendisi Gazi Üniversitesi'nin Şehir ve Bölge Planlama bölümlerinde öğretim üyesidir. Lisans derecesini Gazi Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama bölümünden, yüksek lisans derecesini ve doktora derecesini Orta Doğu Teknik Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama programlarından almıştır. Kendisi yurt dışında kısa dönemli diploma ve araştırma programlarında yer almıştır. Başlıca ilgi alanları olarak bölge planlama, yerel bölgesel ekonomik kalkınma, kent ekonomisi ve sosyomekansal analizlerdir. İlgi alanlarıyla bağlantılı ulusal ve uluslararası pek çok dergi ve kitapta yazıları da bulunmaktadır. Sanayi kümeleri, kent merkezi ve alışveriş merkezleri, sınır bölgelerinde sosyomekansal etkileşim ve yönetişim, deprem ve kentsel hareketlilik, yerleşim sistemleri örüntüleri konularında TÜBİTAK tarafından desteklenen projelerde hem yürütücü hem de araştırmacı olarak yer almış. British Academy tarafından desteklenen Suriyeli göçmenlerin kentteki görünürlüğü, görünmezliği üzerine sürdürülen ve uluslararası projede istihdam ve girişimcilik paketini yürütmüştür. 2018 yılında da kurulan ve şehircilik alanı önemli bir merkez olan İlhan Tekeli Şehircilik Kültür Vakfı'nın kurucu üyelerindendir ve yönetim kurulunda yer almaktadır. Atatürk Orman Çiftliği ile de Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili çeşitli çalışmalarda yer almış, projeler ve tezler yürütmüştür. Ben izninizle sözü size bırakıyorum.
Tamam, çok teşekkürler. Şurada başlayayım, sonra devam edeyim. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Merhaba tekrar hepinize. Bir kere yani böyle bir davet almaktan çok büyük mutluluk duydum. Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili dönemsel olarak çalışmalarım oldu. Ama ilk herhalde konuya başlamam burada 2005 yılındaydı. Bir şey düzenledik. Atatürk Orman Çiftliği üzerine bir uluslararası çalıştay düzenledik. Orada başladı ilgim aslında. Yani kendim işte doğma büyüme Ankaralı olduğum için zaten çiftlik alanının değişimi, dönüşümüyle ilgili gözlemsel bir takım deneyimlerim vardı. Ama tabii bu şeyle birlikte hani bilimsel anlamda bu konunun içine girmekle birlikte çok daha farklı boyutlarını görme şansım oldu. Şimdi burada yapacağım sunum biraz geçen sene bitirdik, 2022'de bitirdi. Bir öğrencimin tezinin çıktıları çok taze olduğu için onlar üzerinden anlatım yapmak istiyorum.
Damla ile birlikte Atatürk Orman Çiftliği'nin mekansal gelişimi dönüşümü üzerine tezini geliştirdik. Bir hayli de ilginç sonuçlar çıktı aslında, şaşırtıcı sonuçlar. Her şey gözleme dayanmıyor olduğunu anlıyoruz. Yani bir takım farklı bilgiler edinmenin sizi başka bir tarafa taşıdığını da aslında bu tezle birlikte anlamış olduk. Bunları sizlerle de paylaşmak isterim. Eminim işte Atatürk Orman Çiftliği'ni bu dönem boyunca çalıştınız, çalışıyorsunuz. Bir sürü farklı bakış açılarıyla bir sürü kaynaktan okumalar yapmışsınızdır. Kendiniz de bizzat üzerinde çalıştınız ama benim burada yapacağım sunum biraz daha üst ölçekli bakışı içeriyor. Yani neler yaşandı geçmişten bugüne ve de nereye doğru evrildi çiftlik. Biraz onu görmenizi istiyorum. Biraz böyle slaytları hızlı geçebilirim ama daha çok sizinle sormak istedikleriniz, benden bilgi aktarmamı istediğiniz konular varsa onlar üzerinde de ağırlıklı durabiliriz. O yüzden hani bunu bir giriş gibi düşünün. Sonrasında zaten hani detaylı olarak sizlerle etkileşimli bir söyleşide yaparız sonrasında. Buradan mı devam edeyim, o tarafa geçeyim mi? Şimdi sesim geliyor mu?
Rahat edersin.
Herkese, en arkadakiler duyuyor mu? Sıkıntı yok, tamam. Şimdi aslında hani şu fotoğraf çok hoşuma gitti açıkçası. Çok böyle çiftliği de fikren anlatan, hem uygulama boyutuyla hem fikren nasıl bir düşünce yapısı içinde Atatürk'ün seçtiğini ve geliştirmeye çalışma çabalarını çok bence iyi yansıtıyor. Bir kere hani şey dönemini düşünün. Cumhuriyet'in ilk kurulduğu dönemi, savaştan çıkmışsınız, Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkılmış. Ülke harap, yapılacak çok fazla bir şey yok, bir sürü insan kaybetmişiz savaşta. Ekonomimiz çökmüş vaziyette, işte savaşa yatırımlar vesaire derken yeniden kalkınması gibi bir süreç başlıyor aslında 1923'te Cumhuriyet'in kurulması, Ankara'nın da başkent ilan edilmesiyle birlikte. O dönemde aslında kırsal kalkınma, çünkü nüfus yapısına baktığınızda çoğunlukla kentte yaşamıyor insanlar, kırda yaşıyorlar o dönemde. Ama yaptıkları üretim veya uyguladıkları teknoloji çok geleneksel. Yani herhangi bir şey yok, ellerinin altında ne varsa biraz onu gerçekleştirmek üzerine bir üretim biçimi var. Tabii o dönemde Atatürk pek çok alanda yenilik yaptığı gibi kırsal kalkınma alanında da bir takım girişimlerde bulunmayı istemiş ve bunu Ankara çok taze seçilen, çok yeni seçilen başkentin Tam da göbeğinden başlamak istemiş kırsal kalkınma sürecini ateşlemeye. Çünkü bu bir model olacak tüm Türkiye için. O dönemde işte bir sürü inkılapları var Atatürk'ün, biliyorsunuz, devrimleri var. Bu hani kırsal kalkınma devrimi diye geçmiyor belki ama kırsal kalkınmada ne yapabileceğiyle ilgili fikirler geliştirmek adına önemli bir girişim, bir inisiyatif aslında. Yani hem ülkeye hem dünyaya örnek olmuş bir çalışma. Çünkü çok kritik bir dönemde çok kritik bir kararla ortaya çıkıyor. Şimdi nedir? Hani bir kooperatifler aracılığıyla örgütlenmiş üreticiler yaratma çabası var. Tek başına sen üreticiyken çok fazla bir şey yapamayabilirsin ama bunu bir araya geldiğinde çok daha farklı bir boyuta taşıyabilirsin. Öte taraftan üreticilerin ürünlerini tüketen toplum düşüncesi var. Yani biz üreteceğiz ama bu ürünleri toplum tüketecek meselesi var. Onun dışında hani bu kırsal boyutu, yani üretim boyutuyla ilgili mesele. Bir de sosyal yaşam, ekonomik gelişim, çevrenin geliştirilmesiyle ilgili başka boyutları da var çiftliğin. Bu altını çizilmesi gereken bir nokta. Yani çiftlik dediğimiz sadece tarımsal üretime odaklanmış bir düşünce yapısından gelmiyor. Başka türlü toplumu, sosyal yaşamı geliştirmek, ekonomiyi geliştirmek gibi farklı boyutları da var. Ayrıca yeni kurulmuş bir başkentin fizik mekanı da geliştirmek gibi bir düşüncesi var. Şimdi ne oluyor? Bir kere bir takım değişim süreçleri yaşanıyor. Özellikle Atatürk'ün ölümünden sonra bu yerine getirmeyi beklediği, istediği bazı şeylerin sonrasında tam olarak gerçekleşmediğini görüyoruz. Günümüze kadar da hani o çiftlik arazisinin toprak kaybına uğradığını görüyoruz. Birazdan onların detaylarını size anlatacağım. Özellikle 2000'li yıllarla birlikte bir takım mekansal çalışmalar yapılıyor çiftlik arazisi üzerinde. Ve de hani bu müdahaleler çiftliği iyi bir yere götürmüyor. Tam tersi hani kentsel gelişme için bir potansiyel bölge olarak görülüyor orası. Böyle de bir durumu var 2000'li yıllar sonrasında özellikle. Şimdi biraz başlangıca dönelim. Nasıl ortaya çıktı? Bunları eminim araştırmışsınızdır, siz biliyorsunuzdur ama bir hatırlamak için bu slaytı koydum özellikle. 1925'te başlıyor ilk çabalar. Ve de o zaman 20.000 metrekarelik bir arazi satın alınıyor. Atatürk bunu kendi kişisel kaynaklarıyla satın alıyor bu araziyi ve de bu arazi bataklık, sazlık bir alan. Yani hiç tarımın da yapılabileceği nitelikte bir arazi değil. Biliyorsunuz tam Atatürk Orman Çiftliği'nin ortasından Ankara Çayı akıyor. Şimdi o çay elbette hani arazinin eğimine göre belli zamanlarda taşabiliyor. O taşkınlar bataklık hale dönüştürüyor araziyi falan. Sonra 1937 yılına kadar, yani Atatürk'ün neredeyse ölümüne kadarki olan sürede bir hayli gelişiyor. Yani arazi genişliyor. 102 bin dönüm arazi büyüklüğüyle en büyük, en geniş sınırına ulaşıyor. Yani pek çok insan hani bu alanda tarım yapılamaz falan diye görüşler bildirmesine rağmen Atatürk o azim ve kararlılığıyla bu alanı ıslah edeceği üzerinde şey yapıyor, ısrarcı oluyor. Ve de bir Kırkent modeli gibi bir model oluşturuyor. Çünkü düşündüğünüzde aslında kentin, yani o dönemki kent tabii daha küçük bir alanda, işte bugünkü Ulus, Kızılay, Yenişehir falanla sınırlı bir bölgede, bu tarafta çiftlik tarafına doğru bir kentsel gelişme yok 1920'li yılların ortalarında. Ama kente bitişik. Yani bugün Gençlik Parkı'nı düşünün. İşte Yansen plan yapıyor. O Gençlik Parkı'nın devamında bu çiftlik başlıyor. Bir hayli arazisi büyük olmasına rağmen. Şimdi burada bu şey sınırını görüyoruz. Hani en geniş sınır dedik ya, 102 bin dönüm arazi. İşte şuralar, burası Anıtkabir. Şuralar Gençlik Parkı olsa gerek, ucundan başlayıp devam ediyor. Yani o Atatürk Kültür Merkezi ile falan başlayan arazi olduğu gibi çiftlik arazisi. Ortadan akan çay da bu. Ankara çayı. Tam böyle ortasından geçiyor. İşte Hipodrom, Sincan tarafını düşünün, Eryaman tarafları vesaire. Hepsi çiftlik arazisi. Bunun dışında bir de Çubuk tarafında Aydos Yaylası var. O da ayrı bir şey. Yine mülkiyeti içinde arazi, çiftlik arazisinin. Orada da daha çok hayvancılık konuları üzerinde ağırlıkla duruluyor. Böyle bir arazi. Şimdi bu fotoğrafa iyi bakın. Sonraki yıllarda ne hale geldiğini göreceksiniz ilerleyen yıllarda. Şimdi 37 yılında, yani ölümünden hemen işte bir, bir buçuk sene önce çiftliği Atatürk doğrudan şeye bağışlıyor, halka bağışlıyor. Ve de bir takım şeyler var, koşullar koyuyor bağış mektubunda.
Çiftliğin kuruluşundan hazineye bağışlanana kadar geçen süre içerisinde ıslahı çok zor olan arazilerde çok önemli ve olumlu çalışmaların yapıldığını, tarım ve hayvancılık ürünleriyle ziraat sanatları ürünleri üretiminde en yeni tarım ve işletmecilik tekniklerinin kullanıldığını, örnek tesislerde çevre çiftçilerin eğitildiğini, bunlar aslında altının çizilmesi gereken şeyler, geniş bir alanın ağaçlandırılıp düzenlenerek herkesin yararlanabileceği bir mesire yeri haline dönüştürüldüğünü ifade ediyor. Yani birincisi arazi ıslahıyla ilgili mesele var. İkincisi tarım ve hayvancılık ürünlerinin daha verimli yeni teknolojilerle birlikte bir yere taşınması meselesi var. Üçüncü mesele örnek olma meselesi var. Yani tüm Türkiye'ye bu çiftliğin yaklaşım biçimi, geliştirdiği, uyguladığı, kullandığı teknolojilerin uygulanması gibi bir şeyi var. Ve bunların bu doğrultuda çiftçilerin eğitilmesiyle ilgili bir misyonu var. Bu da önemli bir şey. Ve de hani en başta söylemiştim, sadece tarımsal üretim değil, sosyal yaşamın çeşitlendirilmesi üzerine, onun canlandırılması üzerine de bir misyonu var çiftliğin. Bir de o konuyla ilgili belli bölgelerin ağaçlandırılıp mesire yeri haline dönüştürülmesi gibi bir şeyi var. Başlangıç yılında amaçları var. Şöyle bir çizelge hazırladık. Şimdi 25'te kuruluş dönemini düşündüğünüzde aslında tamamen 1938'e, yani Atatürk'ün ölümüne kadar tek irade, yani Atatürk tarafından yönetiliyor. Kararları Atatürk veriyor vesaire. Vasiyetnamesini 37'de düzenlediğinden bahsetmiştim size. Sonra Atatürk'ün ölümüyle birlikte 1938'de Devlet Ziraat İşletmeleri Kurumu'na bağlanıyor ve devlet eliyle yönetilmeye başlanıyor. Artık tek bir irade ortadan kalkıyor ve de devlete bağışlandığı için devlet tarafından yönetilmeye başlanıyor. Bu yönetimsel süreçler çok önemli çünkü çiftliğin gelişmesinde ve de toprak kaybedilmesinde vesaire bu yönetimlerin büyük rolü var. Yani hem mekansal gelişim sürecinin yönlendirilmesinde hem de işlevlerini yerine getirip getirmemesiyle bağlantılı önemli kırılma noktaları olduğunu görüyoruz. Sonra 38'den itibaren 2006'ya kadar ki dönemde bu kendi Atatürk Orman Çiftliği'nin müdüriyeti oluşuyor ve kendi müdüriyeti çerçevesinde kararlar alınıyor. Bu doğrultuda yönetiliyor. Sanıyorum 1950'de bir Atatürk Orman, daha önce Gazi Orman Çiftliği, Goç diye geçiyor. Sonra 50'de şeyin kurulmasıyla birlikte, Tarım Bakanlığı'na bağlanmasıyla birlikte Atatürk Orman Çiftliği'nin yeni bir statüsü ortaya çıkıyor ve Atatürk Orman Çiftliği olarak artık nitelendiriliyor. Sonra Bu süreç içinde 50-97 arasında çeşitli özel kanunlar, kiralama, protokol, protokolsüz, mahkeme kararı vesaireyle satış ve devirler yapılıyor arazinin üzerinde. Oldukça önemli bir arazi kaybı yaşıyor bu dönemde. Sonra işte bir 98'de birinci derece doğal ve tarihi sit alanı ilan ediliyor. Bu da önemli bir statü. Çünkü sit alanı ilan edilmesi demek herhalde biliyorsunuzdur. Arkeolojik sitler var, kentsel sit var, doğal sit var. Kısıtlı bir yapılaşma şeyi getiriliyor. Yani siz istediğiniz gibi oraya yapı yapamıyorsunuz sit alanı olduğu için. Önemli bir şey olarak görülüyor. Hani bir yine kırılma noktası olarak görülüyor. Sonra 2006 yılında 5524 sayılı kanunla Atatürk Orman Çiftliği'nin ilgili yetkileri yerel iradeye, yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aktarılıyor. Bu da ikinci kırılma noktası. Çünkü artık o çiftlik, müdüriyet, işte mekansal düzenlemeler üzerindeki etkisini kaybediyor. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı planlar doğrultusunda çiftliğin gelişmesi gibi bir dönem başlıyor 2006'da. Arkasından işte koruma amaçlı imar planları, kayıp dediğim şeyler onlar. 2007'de yapılıyor, İptal süreçleri var. 2010'da bir daha yapılıyor falan. Bunların koruma amaçlı imar planı, bilmiyorum duydunuz mu? Yine hani sit alanlarında özellikle hassas davranılması gereken bir planlama biçimi o geliştiriliyor. Sonra üçüncü kırılmayı da biz 644 sayılı kanun hükmünde kararname ile doğal sit alanlarında plan onama yetkisinin Çevre Şehircilik Bakanlığı'na aktarılmasıyla Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili yetkiler Büyükşehir'in elinden alınıp bu sefer tamamen merkezi otoritenin eline geçiyor. Yani şu anda Çevre Şehircilik Bakanlığı şey konusunda, çiftlik konusunda gerekli mekansal gelişmelere karar veren aktör durumunda. Şimdi bunları biraz hızlı geçeceğim. Hani biraz hayvanat bahçesiyle ilgili galiba proje yapıyorsunuz değil mi siz? Onun üzerine.
Hayvan çiftliği ve ekin çiftliği.
Çiftlik yani bahçe.
Yani yer seçimiyle ilgili bir şeyiniz var mı eski yerinde falan gibi bir yaklaşımınız? Yoksa Atatürk Orman Çiftliği içinde öyle bir şey mi düşünce?
Yok, eski yerinde bu tema parkın, yani Anka Park'ın devamında ileriye kadar uzanan büyük bir parça mı? Yani o parça orada çiftlik alanı yapıyor.
Üzerine herkes o alanda çalışıyor. Tamam.
Ama bir hayvanat bahçesi niteliğinde izlenecek bir yer değil yani. Bildiğimiz çiftlik.
Çiftlik. Aha. Şimdi o dönemde aslında bu ilk başlangıç döneminde İşte yarışma düzenleniyor biliyorsunuz 1928 yılında Ankara'nın kentsel gelişimine ilişkin bir şehir planı yarışması yapılıyor, ilan ediliyor ve Hermann Jansen biliyorsunuz kazanıyor ve Jansen planı diye mutlaka duymuşsunuzdur. Tüm Ankara'yı aslında ilk nüvesiyle yönlendiren plan odur, Jansen planında. Bu şeyde Jansen'den önce Lörcher planı var. 1925 yılında yapılan. Atatürk Orman Çiftliği'nin yeşil ve kamusal rekreasyon alanı olarak kurgulanmasına bu Lörcher planı ilham vermiştir. Sonrasında Jansen planı da yine hayvanat bahçesi, park, orman çiftliği, Marmara Platosu'ndan başlayarak İstanbul yoluna kadar bu parkın uzatılması gibi bir düşünce şey yapılıyor. Yarışmacılara öneriliyor böyle bir şeyin yapılması. Sonra da işte birinci seçilen ve 32 yılında, 28 yılında yarışma açılıyor, 29'da seçim yapılıyor, 32'de de bu proje onaylanıyor. Jansen'in projesi daha hani yeşil şehir, işte bahçe şehir falan temaları üzerinden zaten gelişen o düşünce yapısına sahip biri Jansen. Ankara üzerine geliştirdiği plan da o düşünceyi yansıtıyor aslında. Yeşil alan, spor alanları, çocuk bahçeleri, parklar vesaire. Bu gibi zaten açık yeşil alanlar konusunda önemli bir yeri var Jansen planının. Sonra AOÇ'yi de aslında Gençlik Parkı ile başlayan 19 Mayıs Stadyumu, Ziraat Fakültesi yerleşkesi, Hipodrom'la devam eden Yeşil Kuşağın bir parçası olarak planlıyor. Yani bugünkü bizim de bu kent merkezine yakın kesimiyle tanıdığımız o bölgenin Atatürk Orman Çiftliği arazisi olduğunu bilelim. O parça yeşil sistemin bir devamı olarak o dönemde planlanıyor Jansen planında. Sonra aslında o dönemde Egli de Ankara'da bir sürü farklı projeye imza atmış biri. Özellikle Atatürk Orman Çiftliği'ne ilişkin çalışmalar biraz Egli tasarımıyla da başlıyor. Arkadan Jansen planlaması, Jansen Egli işbirliği vesaire o alan üzerinde daha detaylı projelendirme çalışmaları yapıyorlar şeyden sonra planın bir parçası olarak, Ankara planının parçası olarak. Bunlar işte çeşitli şeyler, çizimler.
Gazi Orman Çiftliği olduğundan bahsetmiştim. 50 tarihinde şeye devredildiğinden bahsettim. Yeni alanlar. Atatürk Orman Çiftliği ismi değiştirildiğinden bahsettim. Dolayısıyla 50 yılından sonra kendi yasal statüsünü kazanıyor. Bu şeyden, dönemden itibaren de çeşitli yollarla 38 ile 2006 yılında satış devir, kiralama devir, protokol devir, protokolsüz devir, mahkeme kararıyla devir gibi bir sürü böyle yasal statü üzerinden bir şekilde parçalanıyor diyebiliriz Atatürk Orman Çiftliği'nin o bütünü. Yine bu kapsamda mesela tohum ıslah istasyonu, uçak fabrikası, mensucat sanayi, bira fabrikası gibi sanayi yapıları da şeyin içinde kuruluyor. Bunun için çiftlikten yer alıyor bu tür üretime yönelik şeylerde. Sonra bu en başında Aydos Çiftliği demiştim, Çubuk tarafında olan. O da 1950 yılında yine Ankara Orman İşletme Müdürlüğü'ne bırakılıyor o parçası da, hani bir bütünden ayrı bir parça olduğu düşünülerek. Ve de 53 yılında hazineye tescil ediliyor. Artık hazine arazisi olarak tanımlanıyor gibi. Buraları hızlı geçeceğim özellikle size söz vermek için. Şeyler var. Askeriyeye, Milli İstihbarat Teşkilatı'na, bakanlıklara devredilen parçaları var. Bizim Gazi Üniversitesi'nin parçası da biliyorsunuz çiftliğin arazisine aittir. İşte Gazi Üniversitesi, öğretmen evi, başka şey, spor kulübü vesaire falan düşündüğünüzde hepsi çiftliğin parçaları aslında ama parça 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 çeşitli kurumlara ya kiralanmış ya az önce söylediğim gibi devredilmiş ara alanlar. Dolayısıyla rekreasyonel faaliyetlerin yanı sıra ziraat ve hayvancılığa ayrılan alanlar azaldığı için bu faaliyetler açısından özellikle 70'li yıllardan itibaren gerileyen bir seyir görüyoruz. O rekreasyon fikri birazcık geri planda kalıyor. Ve de işte 80'le birlikte askeri müdahaleler kamunun kullanımına kapatılıyor, yasaklı bölge haline dönüşüyor vesaire gibi bazı süreçler izliyor. AŞTİ mesela yine çiftlik arazisi üzerinde kuruluyor. Şehirler arası otobüs terminalimiz.
Falan. Burayı da geçelim. Kiralama yapılıyor ama o kiralamalar çok uzun yıllı şeyler olduğu için 50 yıllık, 100 yıllık kiralamalar artık sanki kendi arazileri gibi görmeye başlıyor kurumlarda. Hani bir çiftliğin bir parçası ve kiralandığını çoğu zaman unutuyorlar. Ve de hani şöyle bir şey düşünün. Kentin tam ortasında, gerçekten birazdan hava fotoğraflarıyla da göreceksiniz. Kentin ortasında yapılaşmamış bir alanın yarattığı hani çekimi düşünebiliyorsunuz herhalde. Etrafı tamamen yapılaşmış. Ortada böyle bir boşluk var ve de bu boşluk biraz böyle tanımsız bir boşluk olarak algılandığı için biz bu alanı rahatlıkla kullanabiliriz diye herkes bakıyor. Herkes bir parçasından bir şey yararlanma çabası içine giriyor. Dolayısıyla böyle bir işte altyapı yatırımları, yol mu geçirilecek, çiftliğin içinden geçirelim, oradan mı doğu batı aksı açalım falan gibi böyle bir hani altyapı, kamusal yatırım falan diyerek hani bunu normalleştirme sürecine sokmaya çalışıyorlar. Sonuçta bu ilk dönemde, yani 1938 ile 2006 yılları arasında gerçekleşen toplam arazi kaybı 71.906 dönüm. Yani yaklaşık %70'i. %70'i elden çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir kayıp var. Kala kala hani küçücük parça bizim şu kokoreç yediğimiz yerler falan, biz oraları sanki Atatürk Orman Çiftliği'ymiş gibi görüyoruz. Halbuki az önce size sunduğum o ta Etimesgut'a, işte Eryaman'a kadar uzanan, burada ta Gençlik Parkı'na kadar uzanan bir bütün var. O bütün parça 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 yok edilmiş vaziyette. İşte bu sarı olanlar şeye kalanlar, çiftliğin parçası olarak kalanlar, yeşiller devredilen veya kiralanan veya işte bir şekilde çiftlik arazisinden başka kullanımlara geçen alanlar gibi görünüyor. Pembe olanlar da aslında çiftlik arazisi değil ama orada Atatürk Orman Çiftliği Müdüriyeti işte ekim dikim yapıyor. Boş arazi olduğu için orada bir takım faaliyetler gerçekleştiriyor. Sonra şey açısından biraz değerlendirdiğimizde aslında mekansal planlama. Biz planlamayı niye yaparız? İşte kentin bir takım işlevlerini yönlendirmek amacıyla yaparız. Burası da Atatürk Orman Çiftliği de az önce söylediğim gibi önemli bir konumda yer alıyor ve bunun planlaması da aslında kente kazandırılması anlamında önemli bir aşama.
Yansen planından sonra nüfus zaten çok hızlı gelişiyor o dönemde. Yansen planı şeye cevap vermiyor. 300 bin olarak planlamış Yansen. Ki plana başladığı dönemde Ankara'nın nüfusu 30 bin çarpı 10 katına ulaşmış. Ve de bu 300 bin planlamasına rağmen plan nüfusu daha plan dönemi sona ermeden bu 300 bini aşıyor nüfus. Çok hızlı bir göç alıyor Ankara. Plan yetişemiyor ve de 57 yılında ikinci bir plan yapılması ihtiyacı ortaya çıkıyor. Yücel Uybadın tarafından hazırlanan imar planı yine yarışmayla birinci seçiliyor. Ve de bu planda burada görüyorsunuz çok net olarak çiftlik arazisini, şu ve üst kısım şöylece, yani şöyle bir bütün boş bir alan gibi tanımlanıyor. Yani dokunmuyor plan, yeni bir işlev getirmiyor ama sanki görmezden geliyor alanı. Yani herhangi bir işlev getirmediği için de aslında iyi bir şey yapmış olmuyor. Bütün kentin altyapı, üst yapı gereksinimleri vesaire bu arazi üzerinden geçirildiği için bu plana dayanarak parçalanma sürecini hızlandırıyor. Böyle bir yaklaşım biçimi. Sonra 1990'da Nazım planını görüyoruz. Bunlar hep üst ölçekli planlar, yani kent bütününü planlayan şeyler, planlar. Bu planda da aslında bir yeşil alan olarak düşünülüyor. Görüyorsunuz değil mi çiftliğin olduğu araziyi? Daha az önce size bahsettiğim gibi Etimesgut'a kadar çıkan şu yapıyı koruyor plan. Ama yeşil alan, nasıl bir yeşil kuşak gibi aslında düşünüyor. Nedir? Hipodrom, Atatürk Kültür Merkezi, Gençlik Parkı, Atatürk Bulvarı.